Haydi Fener! Ben miyim Fenerli, sen misin Fenerli oğlum?
Hadi oğlum.
Kırmızılar biziz değil mi?
Yok kanka.
Koşturma.
Yeşiller biziz.
Yüksek bir top gönderdi Fred.
Maviler biziz.
Karşı Tadic. Ferdi'ye. Ferdi çekti. Ferdi çizgide. İçeri girdi.
Hadi lan!
Tadic.
Hadi lan!
Tadic sıfıra indi.
İçeri.
Orada bir müdahale var. Tadic sakladı, topu kaptırmadı. Tadic şimdi çevirdi,
Evet.
Korner hocam.
korner. Korner. İlk köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Fiziksel olarak da bu sezon sadece gol ve asist katkısı değil, belki de kariyerinin en diri, en güçlü, en dinç sezonunu yaşıyor İrfan Can.
Aha.
Of.
Hadi lan.
Şimdi savunma arkasına Tadic alır mı?
Of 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 of.
Aldı. Dzeko içeride çevirdi.
Allah için bir orta aç.
Arkaya geldi.
Hadi İrfan vur.
Haydi İrfan.
Ya sağ ayağı kötü.
Aldı pozisyonunu. Bıraktı Osayi.
Hadi.
Hadi hadi.
Sol ayağı kötü.
Osayi savunma. Penaltı
Ayaklarına şimdi bak küfür
Evet.
beklentimiz var, karar devam.
edeceğim bana ha.
Fred çekti. Fred verdi yerden. Ceza sahasında kalabalığız. Tadic bıraktı. Dzeko aldı.
Offside yok, offside yok.
Offside yok. Dzeko. Baktı içeriye. Yerden çevirdi, karşıladı
Ya abi garanti
Ya
savunma.
o ya.
ananı satayım ya.
Koşma karşıladı orada Oosterwolde. Ferdi. Fred.
Uf, güzel pas.
Tadic.
Hadi tek tek topu köşeye he.
Dzeko. Sağda büyük boşluk. İrfan. Szymański
Hadi
Çek.
içeride.
hadi.
İrfan. Verdi.
Vur.
Dzeko.
Allah belanı vermesin.
Edin Dzeko.
Oğlum bunları nasıl atamıyoruz ya?
Gelişine vuruşu Dzeko'nun, savunma girdi araya.
Geliyor geliyor.
Korner.
Ben bugün en az dört tane gol bekliyorum Fenerbahçe'den.
Yoklamaya başladık. Kapıyı çalmaya başladık. Şimdi Fred'e.
Hadi hadi.
Aferin abi.
Verdi pasını.
Hadi hadi hadi.
Hadi Cenk. Tadiç ya.
Ya bu çocuktan topçu olmaz diyorum da kimse inanmıyor.
Bir adım geride kaldı Tadic.
Penaltı, sadece penaltı kullansın.
Offside yok. Topu kontrol edemedi.
Aslında Tadiç ne yapacak biliyor musun?
Tekte de vuramadı Tadic.
Basketbolcu olacak. Penaltı olduğunda koyacak, penaltıdan sonra çıkartacak Tadiç'i. Vallahi bak ya, o topa yetişemiyorsan yani.
Oosterwolde çizgiye. Ferdi.
Ferdi yersin onu.
Ferdi geçti.
Aferin Ferdi.
Ferdi yerden.
Abi iki ayağını kullanması da çok güzel bir şey biliyor musun?
Tadic yeniden Ferdi'ye. Ferdi yakalayamadı.
Ya oğlum şu ayağını uzat.
Tadiç, Tadiç.
Allah aşkına ne kadar mal. Anca alkışla, anca sağa sola emir ver.
Dzeko'dan harika bir ön direk koşusu vardı.
Tadiç vallahi beni bitiriyor bu çocuk ya.
Ferdi yetişebilse. Kaldırdı. Edin Dzeko.
Allah için vur.
Edin Dzeko.
Vur oğlum. Kafana sıçayım ya.
Olmadı. Takaç. En net fırsat.
Hocam öyle vuruş mu var ya?
Ferdi'nin deliciliği pozisyonu getirdi. Paslaşarak kullandık. Fred.
Ne yapıyorsun ya
Fred'den
Ya
abi?
çıktı.
delireceğim ya. Vallahi bak.
Hayır adam geliyor. Açsana yanındaki adam kanada.
Ferdi'den harika bir pas.
Şu pasın güzeline bak ya.
Offside yok. Dzeko hareketlendi.
Şurada her zaman ko- göğüs kontrolü yapan adam.
Aldı. Vuruşu Takaç. Çok iyi refleks gösterdi burada Takaç.
Kaçırdığımız gole bak ya.
Hadi hadi Fred.
Ferdi. Pas istiyor solda Fred.
Abi şu Fred'in şu hay hayranım şu hareketine ya.
Oosterwolde'ye nefis pas oraya.
Evet sevdiği yer.
Vur Szymański, vur. Ananı.
Szymański. O en sevdiği açıyı yakaladı.
Ayağa oturmadı. Ayağa oturmadı. Güzel güzel.
İlk kez bir şut. Dzeko içeride.
Of.
Fred çevirdi. Yerden.
Of of. Abi ne yapıyorsun ya?
Bu da kaçtı. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı.
Abi Guiza mısın sen mübarek be?
Edin Dzeko.
Ya.
Fred çizgiye indi.
Abi kale çizgisi ya.
Harika bir pozisyon hazırladı.
O pozisyonu bir daha nasıl yakalayacaksın ya?
Usandım artık ya.
Savunmadan büyük hata.
Ayağını
Ya vallahi ben usandım ya.
Juric ıskalıyor.
Kur'an çarpsın usandım ya.
Dzeko'nun vuruşu dışarıya.
bal ne diyorlar buraya ya?
Kapıyı çalıyoruz,
Baldır
Kaval kemiği.
arıyoruz.
kaval kemiğiyle vurulmuş ya. Oturmamış.
Kilidi açmak için yükleniyoruz. Bastı Fred aldı.
Aha.
Aferin Fred be.
Dzeko'nun koşusu.
Hadi Dzeko.
Allah rızası için bak.
Doğru. Dzeko,
Yalvarıyorum ya.
Koşamaz, yetişemez.
Dzeko açtı ayağından, hatamız devam edecek.
Fred geliyor arkadan.
Kalabalık geldik. Fred çekti Fred.
Şu dışarıya lan.
Fred hakemin kart alanında girdi araya.
Oğlum yok ya, delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Bunlar ne yapıyor ya Emrah ya bugün ya?
İsmail Bravo.
Olacak olacak abi. Öyle olur bir iki tane.
Ofori.
Aferin Ferdi.
Çıkamadılar.
Ya at artık ne olursun gol olsun ya.
Pasta kaldık. Ferdi.
Szymański iste göster kendini.
Ferdi. Hala bırakmadı topu, şimdi döndü.
O niye dışarıda bekliyor? Gelsene adam araya kaç işte.
Kalabalığız içeride. Etkili orta.
Kafa!
Szymanski. Vuramadı kafayı Szymanski. Şimdi Bernat'la bir kontra atak peşindeler. Araya girdi Ferdi. Juric. Djiku. Juric yerde, karar faul. Biraz yükselttiğimizde tempoyu hemen pozisyonlar buluyoruz.
Ya bu maç da bitsin. Gerçekten inzivaya çekileceğim ya.
Serbest vuruşu kullanacak Živković.
Futbol beni gerçekten, şu Avrupa kupaları beni gerçekten yordu.
Koşturna.
Galatasaray özellikle yordu.
Bernat. İsmail
Beşiktaş zaten
Saç bırakmadı.
kapattı onu.
gerçekten. Ya Fenerbahçe'nin de ben elini kolunu sallayarak çıkar dediğim gruptan şu haline bak, son maça kaldık ya.
Tadic'ten çıktı top. Ljajic son on beşe doğru ilerliyoruz.
E gene çıkarız, bunları yeneriz biz de yani.
İlk yarıda son on beş dakikaya doğru ilerliyoruz.
Şu maçı bile şöyle izliyoruz ya. Ne oldu? Götümüz mü kalktı bizim Türk takımları olarak yani? iki yüz elli milyonluk takım kurduk ya.
Koşturna, top bizde Djiku.
iki yüz, iki yüz küsür milyon bizim, iki yüz milyon Fenerbahçe'nin ya.
Açtı ayağından. Pas nefis, kontrol daha da güzel. Tadic aldı. Şimdi Fred önünde geniş alan.
yüzde ellisi Fred ya Fener'in işte.
Fred baktı kaleye. Verdi pasını İrfan.
Hadi.
Koşu var Osayi'den. İrfan Can çekti.
Osayi'ye bak. Osayi'ye ver oğlum şunu Os.
İrfan. Şimdi kapattılar. Szymanski.
Aynen kanka. Aynen.
Szymanski. Fred. Geçmedi top. Hiç kopmadı şu ana kadar oyun Koşturna.
Oo, ver hoca artık artık.
Spartak Tırnava sert bir faul. Bukata sarı kart görüyor. Bakalım pozisyona.
Daha yeni geldi sakatlıktan ya. Aman.
Net bir sarı kart.
Abi dizin etrafı var ya çok tehlikeli ya.
Serbest vuruşu kullanacağız.
Onu yaşayan bilir kardeş. Hatırlıyor musun bir kere dizim döndüydü halı sahada.
Evet.
Oğlum on saniye sonra yerden kalkamadım ya lan, dizim balon gibi şişti.
Bu da kötüydü abi ya.
Osayi Samuel.
Ge- bir de geceydi, uzman da yok.
İrfan. İsmail pasa geldi.
Sabaha kadar uzman doktor bekle.
Yeniden aldı İrfan. Djiku. Fred aldı. Fred yerden nefis noktaya. Şimdi Szymanski.
Hadi Szymański.
Osayi de geldi. İrfan Can. İrfan, Osayi Samuel.
Bu sefer çekmedi hayret.
Osayi açıyı kaybetti. Şimdi döndü Osayi. Yeniden İrfan'a.
Hadi lan.
İrfan yaptı ortayı.
Dzeko senlik, Dzeko senlik işte.
Vur Allah rızası için ya. Kafana sıçayım ya.
Fred ayağını sokamadı araya.
İrfan git sen atla golü bari.
İrfan aldı topu.
İrfan Can Kahveci'den bahsediyorum bu arada arkadaşlar.
Senin kaldı İrfan Can Eğribayat.
Oho. Bravo İrfan Can kahve şey Nihat Kahveci.
Taktik alıyor tribünlerden. Şimdi İrfan Can Kahveci.
<laughs> İrfan Can Eğribayat değildir oğlum.
Szymański. İsmail Yüksek.
Abi iki İrfan Can olunca da sıkıntı ya.
Eskiden güzeldi oğlum. Küçük İrfan, büyük İrfan, küçük Mehmet, büyük
Oosterwolde.
Ha değil mi?
Mehmet.
Şimdi iyi pas. Fred. Ondan Dzeko.
Allah için. Bu diğer
Kalabalık geldi.
At öbür taraf.
tarafa, diğer tarafa.
Edin Dzeko kaleye baktı. Çekti Dzeko. Şimdi verdi pasını Osayi.
O sahibi.
Kaçtı.
Allah belanı versin
Kaçtı bu dakika.
La köşeye vur piyasayı ya.
ya.
Harika bir pas Edin Dzeko'dan. Geldi, duvar oldu.
Oyun bozuk mu abi?
Servisi yaptı. Osayi uçak gibi geldi geriden.
Osayi'nin gelişe bakar mısın abi? Bak bak bak.
Bugün geliyor Osayi. Dzeko'dan enfes bir oyun görüşü.
Ya abi şunu nasıl atamadı, köşeye bıraksana ya.
Osayi Takaç. Harikalar yaratmaya devam ediyor Takaç.
Dzeko da harbiden nasıl gördü onu la oradan ta geriden gelişini.
Olacak. Atacağız bu golü. Haydi çocuklar.
O dediyse
Szymański yaptı ortayı. Karşıladı Tırnava savunması.
bir an İrfan Can Eğribayat çıkacak sandım oradan, biliyor musun?
Osayi Samuel. Hala kalabalığız.
Of.
Aldı Szymański. Sebastian Szymański, İsmail geldi.
Oğlum sen bari git atla.
Szymański, Szymański.
Ah orada Arda olacaktı abi ya.
Şimdi çok hızlı bir oyuncu Azango. İrfan geldi, faulü yaptı.
Sarı kart gördük. Sarı kart gördük herhalde. Vermese bari. Bunu bari verme ya.
Yok abi orada faul var da sarılık yok diye.
Kontraya gidiyor diye sarı kart verir mi?
Son on dakikaya ilerliyoruz.
Verir o. Az önce verdiği, Djiku'ya verdiği sarı kartı gördün mü oğlum?
Ne güzel oynuyor ilk yarıda.
Abi üç kişi var önün defansta ya, nasıl bu?
Yaparlar kardeş, yaparlar. UEFA bak.
Bakacağız.
Şey, United maçıyla Münih maçındaki hakemin hataları yüzünden üçüncü maçı, son maçını da en iyi en iyi hakemini göndermiş.
Koşa. Željković. Željković Mertens. Fred bastı.
Hakemi gördün mü? Nasıl? Sıfır hata oğlum ya.
Tadic gönder.
Gördüm gördüm.
Yapay zeka yönetse bu kadar yönetemezdi.
Ben de abi ya United'da bir mallık var.
Oosterwolde bıraktı. İrfan Can Eğribayat. Hemen başlattı İrfan Can.
Aşırı çökmüş herhalde ya.
Dakika otuz beş.
Ne?
Bayern Münih Frankfurt'tan beş tane yedi. Deplasmanda bir sıfır aldı maçı ya.
Djiku.
Ama bizim işimize geldi.
Oosterwolde. Kadraj değil hala.
Kanka United'ı eleyen biz olduk ya.
O top nasıl girmedi ona hayıflanıyor Osayi Samuel.
Bizden bir puan alabilirler lan. Bizden bir puan alabildi.
İlk maçı aldık değil mi biz? Aynen.
Djiku.
Tabii koca United bizden bir puan alabildi.
Fred.
Ama biz salak, biz salak biz de sekiz yüz milyonluk United'dan dört puan alıyorsun.
Oosterwolde. İsmail Yüksek. Tadic'e.
otuz milyonluk Kopenhag'dan bir...
Tadic. Kontrol Tadic. Verdi nefis pas.
Aferin Tadic, işte bu ya.
Ferdi.
Hadi.
Ferdi. Ferdi. Ferdi.
Ferdi gol!
Gol! Ferdi Kadıoğlu!
Çat!
Aşkım benim be!
İşte bu kadar.
Oğlum diyorum oğlum, Türkiye milli takımının sol kanatında Ferdi, sağ kanatında Sacha olacak diyorum ya.
Her yerde, her yerde yine Ferdi.
Abi işte bu ya.
Muazzam bir gol.
Bak Tadic işte bunu yapıyor Tadic abi.
Harika bir koşu.
Ya oğlum Ferdi, Tadiç mi yaptı bunu?
Nefis asist.
Ferdi elli metre top sürdü ya.
Ferdi Kadıoğlu'nun golü.
Abi pası görmedin mi? Aa Serdar da yedekteymiş lan.
Açtık kapıyı, girdik içeri.
Hayret, Serdar gelmiş kadroya.
İşte bu kadar. otuz beş dakika direndiler. Kapandılar. Ama girdik içeri.
Bak topu ayağında tutuyordu. Bak gördün mü abi şunu daha ne yapsın ya?
Tadic'in pasına bakar mısınız? Ferdi'nin koşusu kadar bu asist de önemli ve işte Ferdi.
Bu tamam, ben bunu istiyorum Tadiç'ten yani.
Abi zaten Tadic'in özelliği bu. Topu basar, tutar ayağında. Ha, kolay kolay kaptırmıyor ayağındayken, geriye dönükken.
Kontrol, serin kanlı, çekiyor kenara, vuruyor köşeye.
Helal olsun lan Ferdi. Gol abi yani.
Az önce Asay'a da böyle yapacaktı. Köşeye bırakacaktı ya. Üzerine geldi. Haydi üzerine helal olsun.
Yeniden başladı Tırnava.
Bak bak bak. Şimdi nasıl çıktı görüyor musun ipneler bak.
Osayi yükseldi, top bizde.
Bunlar, bunlar elek eder Fenerbahçe.
Çıkmadı çıkmadı, devam devam.
Elek eder Fenerbahçe.
İrfan Can Kahveci çekti topu.
Osayi koş lan.
Baktı opsiyonlarına.
Of of of.
Harika bir pas.
Ha Osayi'den mi geliyor şimdi gol?
Osayi Samuel açtı ayağından.
Al.
Osayi topuna müdahale var.
Tam korner.
Korner.
Korner iyidir.
Köşe vuruşunu kullanacak.
Şöyle rahat rahat maç izleyeyim lan.
Hadi bir gol daha.
Arkama yaslanayım lan. Ben bu sene başladı başladı şöyle maç izliyorum ya.
Devreye girmeden bir gol daha.
Şöyle maç izlenir mi ya?
Ben bu maçtan bir beş gol bekliyorum en az ya ben.
Nefis pas İrfan, nefis.
Ben oğlum ben sana ne dedim? Dört tane atacak Fenerbahçe dedim.
Bak gördün mü?
Beşi bilmem.
Kontrol alamadı ya, nasıl sinirlendi.
Beşi bilmem de dört tane atacak Fenerbahçe.
Geldi Fred, geldi Fred, aferin.
Saçarak kullandık. Fred. Szymanski. Çok yüksek bir top.
Arka direğe. Dzeko indir.
Dzeko. İndirdi Dzeko.
Ya, çok geri attın be Dzeko.
Koşturna karşıladı.
Ha yok.
Öyle bir depar attı ki.
Aman aman Osayi aman.
Gitti.
Yani atletizm müsabakalarında gördüğümüz koşulardan birisiydi adeta.
Gitti.
Osayi Samuel'den ve sakatlandı Osayi.
Ne oldu? İki taraf, iki takım da iki taraf da yattı.
O kadar kendini zorlarsan olacağı o kardeş.
Sağlık görevlilerini oyun alanına davet ediyor.
Öyle bir depar atma yok yani öyle.
Maçın hakemi
Aha, saça gol eksi ciğersiz ya. Baksana şu koş.
Bir bakar mısın? Bak ha, çekiyor orada.
Ananı satayım.
kendi yarı alanından muazzam bir koşu başlattı Osayi Samuel.
Bitti kanka o artık. Artık oynama çıkar o şimdi kanka.
Ve ardından sakatlandı.
Çekti mi diyor?
Tabii canım çekti.
Osayi Samuel kenara geliyor.
Hmm. Çıktı. Hey.
Kanka ben onu ben bilirim ya. O adile çektiği anda o iş gitti yani.
Son iki dakikaya giriyoruz. İlk yarıda Osayi devam etmek istediğini söyledi bu arada. Yani adele sakatlıklarında çok gördüğümüz bir durum değil.
Ya oğlum iki dakika sonra geri düşeceğim yere ya.
Ama kendini biliyorsa adam bence devam eder ya.
Umarız çok fazla risk almıyor Osayi Samuel.
Kanka o kendini bilmeyle bir alakası yok. O arkada
Kendini denemek mi istedi?
Sıcağıyla diyor ne?
Şimdi pozisyon var.
tabii canım o çektiği anda biter o iş yani.
Oosterwolde.
Ya tam belki şey olmadıysa belki.
Szymanski. Dokunamadı Szymanski.
Vallahi hiç öyle gözükmedi bana.
Şimdi girdi oyuna Osayi Samuel.
Sol ayağını.
İnşallah bir şey olmamıştır tabii de.
İnşallah inşallah. At at İrfan'a.
İrfan bomboş. Dzeko'dan İrfan'a. Önüne aldı İrfan.
Bak Osayi'ye bak.
Osayi yine attı o deparı.
<laughs>
Bak.
İrfan. İrfan kaleci.
Vur! Vur!
Ananı satayım.
Allah belanı versin ya. Szymanski ne yaptın ya?
Atmadı Szymanski.
Takaç. Yanlış saymadıysam dördüncü
Üzümlü kek. Ne oldu sana ya?
Lan yemin ederim üzümlü kek ya.
sarı ilk yarıda.
Benim kuponu yatırdın orospu çocuğu.
İki dakikalık ilave süre ilk yarıya. Yani Osayi az önce bir adale problemi yaşadı, ardından bu aldı.
Lan böyle adele mi olur?
Manyak oğlum, nasıl adelim var senin, ben anlamadım ki ya.
Abi deli amına o.
İyi gözüküyor.
<laughs> Allah Allah.
Ya şu kafayı nasıl atamadı? Bırak o şeyi de.
E bunu Kerem kaçırınca işte nasıl söylüyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ben buna sinirleniyorum kanka.
Beşlik. Oyuna Dzeko sakladı. Osayi geldi.
Lan ne yapıyor?
Ya Allah Allah. Kaleciye dön orada.
Baktı kaleye İsmail.
Oğlum İsmail.
Dışarıya gidiyor.
Ya İsmail milli takımda attın da yani.
İsmail Yüksek sert vurdu, çerçeveyi bulamadı.
O şansa kaderiydi orada. Savunmaya çarptı. Evet, ilk yarı bitmek üzere. Hakem hadi diyor artık yeter.
Takaç.
Bitireceğiz maçı.
İlk yarının son düdüğü. İlk yarıda aradığımız golü bulduk, üstünlüğü aldık.
Ya işte şu
İkinci yarıda
Neyse olur.
maçta bir gol değil de üç gol olması lazım abi şu oyunda ya.
yeniden birlikteyiz.
Abi ikinci yarı onlar açılacak, atarız ikinci yarı biz ya. Fener ilk yarı, Fener güzel oynadı.
Güzel oynadı.
Bak gördün mü bak. O sahaya hala bağlarını tutuyor.
O, o, o taktik kanka onlar.
<laughs> Ne taktik? Rakibi mi kandırıyor ama?
Abi ben de maçtayken öyle mesela.
Yere Tadic, eksik yakalayabiliriz. Dzeko aldı. beşe altı geliyoruz. Edin Dzeko. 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 Solunu aldı.
Hoca çekiyor penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Da öncesinde şu faul,
Penaltı.
Aferin, aferin, aferin.
faul vermezse.
Yok oğlum bir şey yok, devam.
Penaltıyı kazanıyoruz ikinci yarının başında.
Bir şey yok, devam. Devam, penaltı.
Edin Dzeko başını döndürdü rakibinin.
Tadiç hadi oğlum. Gün doğdu sana, hadi Tadiç. Sen bu yaramıyor zaten.
Faul yapmak zorunda kaldı. Juric faulle ancak durdurdu rakibini. Edin Dzeko'yu.
Yo hiçbir şey yok abi.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hoca vallahi bir şey yok. Penaltımızı ver. Ver penaltımızı.
Farkı ikiye çıkartma şansı ikinci yarının hemen başında.
Aferin lan Dzeko.
İşte pozisyon. Sağına aldı. İşte burada forma uzadı.
Aferin lan sana.
İtiraz ediyor Juric ama forma uzadı.
Bravo bravo.
Hakem çok yakın.
Allah helal olsun.
Haydi Tadic.
Niye Dzeko değil de Tadiç vuruyor kanka penaltılara?
Ne bileyim kanka ben anlaşmalar öyle herhalde.
Abi iyi de Dzeko da yani tarihinde oynadığı bütün
Aldı topu Tadic.
Kanka yani benim öğrendiğime
takımlarda penaltıcı olmuş yani. Tadiç'in
Takaç kalesinde dikkatli uyarılarını yaptı Stavrev.
göre e, gol kralı olmak istiyormuş ama penaltısız. Ligde de mesela kullanmıyor fark ediyorsan.
Dušan Tadic.
işte ondan bahsediyorum yani.
Oğlum İsa İsa yapma bize ya.
Bir de üç kere yapıyor ya.
Oğlum geçen de ikinci penaltıyı kaçırdı ya.
İşaret geldi. Tadic. Baktı kaleciye, yavaş adımlarla geliyor Dušan Tadic.
Kaçıracak.
Yani
Dušan Tadic gol!
Gol!
vallahi vallahi kaçırıyordu la.
Vallahi neredeyse kaçırıyordu bak, gördün mü? Gelişinden bilirim ben.
Takaç müdahaleyi yaptı ama yeterli
Helal olsun.
Lan Bu adam korkutuyor beni penaltı atarken ya.
olmuyor. Farkı ikiye çıkarttık.
Abi ya öyle penaltıya gelinmez ya.
Rakipten güvenle karşınızdayız.
Neyse Allah'tan oldu da.
İkinci yarının başında rahatlıyoruz.
Hayır biraz zaten yavaş mı? doksana doğru atsan ya da Panenka denesen.
iki sıfır. Köşeyi bildi Takaç ama yetmedi.
Direğe çarp, ha, direkten çarpıp girmiş.
Direkten sırtına çarpan top ağlara gidiyor.
Vallahi sırt kendi kalesine atmış sayılıyor oğlum bu.
iki sıfır. İkinci yarı ne güzel başladı.
Neyse güzel olsun.
Gol oldu ya. Yani burada Tadiç kaçırıyor yani aslında.
Evet.
Ben gelişinden bilirim diyorum oğlum. Ben sana bak. Ben o Icardi'nin United maçında kaçırdığı penaltıyı atarken de dedim ki kaçıracak dedim, kaçırdı. Hadi şimdi elek etme zamanı.
Paşa.
Bunları elek edeceğiz hadi.
Szymański rahatsız etti onu.
Hadi abi hadi bu maç beş altı.
beş altı bilmiyorum da kanka dört, ben dünden beri sana diyorum dört tane. Hatta skor dedim ben sana. Ha, mesajlarda duruyor, dört bir yeneceğiz dedim.
Jurek ikinci yarıda.
İnşallah o bir taneyi de yemeyiz yani.
Kahori.
Şurada bir kapsak topu.
Şimdi Azongo. Azongo çıkamadı oradan,
Aferin lan Tadiç.
Aha çok hadi hızlı.
kaptık. Şimdi bir kontra atak şansı.
Bak baba beş kişi birden basıyor.
Fred verdi pasını. İrfan. İrfan nefis geçti.
Hadi.
Verdi pasını
Offside.
Offside değil.
Dzeko.
Yok offside.
Yok yok yok.
Karşı karşıya.
Yetiş yetiş.
Vur şuna, vur direkt vur.
Dzeko. Dzeko. Dzeko
Yetiş.
Ya senin topçu gibi Allah belanı versin ya.
aşırtma denedi. Savunmanın müdahalesi.
Şimdi o
Sen golcü molcü değilsin
Ayak havada.
o o o
ya. Nasıl bir şey ya?
Offside bayrağı havada.
offside verdi.
Offside olmasa da yani kanka yani.
Abi yaş yaş.
Allah Allah. Tekte vursana ya.
Yardımcı hakem pozisyonu
Abi,
Bir kere nasıl offside'e düşüyorsun? O pasın sana geleceği belli, doğru mu kanka?
bayrağı çekti.
evet.
Bir de kanka bunu mesela herhangi birisi, birisi yapsa, tamam mı?
Kata geldi derine.
Hadi Barış yapıyor, genç diyoruz, tecrübesiz diyoruz da.
Juric.
Evet.
Dzeko'nun yapmaması lazım abi. Sen yani o topu yiyip yalamış yutmuşsun sen yani kanka.
Željković. Bernard.
Peki Barış'ın bekte oynaması nasıl sence?
<laughs> Artık yokluktan kanka.
Bernard.
Allah belasını versin. Bizim sol bek sorunu.
Tek toplar başarılı Tırnava'da.
Ben kendimi bildim bileli ya. Sol bek bulamıyor Galatasaray ya.
Brejnik bıraktı.
Yok abi, sol bek yok.
Azango.
Sol bekim var da işte uzatmak istemiyor.
Azango verdi pasını Brejnik. Djiku iyi koydu vücudunu.
Beğenmedi herhalde onu da.
Kanka çok kötü oynuyor.
Şimdi İrfan Azongo
Angelino mu neyse.
Hele Kopenhag maçında ben dedim ki
oyun alanında tuttu.
Zaten bir maç kaldı.
yani.
Eğer onu da oynatırsanız sözleşme
Azongo süratli. Şimdi hakem
Yok ben ben
satın alma opsiyonu devreye
durdurdu oyunu.
tabi tabi mecburi satın alma opsiyonu devreye giriyor.
giriyor.
Kopenhag maçından sonra dedim ki bırakın dedim bunu yani Danimarka'da bırakın gelin dedim yani.
Fred kaptırdı.
Hiç İstanbul'a gelmesin yani.
Çok kötü bir vuruş.
Ha bar şey bir tane Kerem de burada.
Ne yaptı la o?
Ayağı çime takıldı Juric'in.
<laughs> Kerem işte.
Dışarıya.
Kerem de böyle vuruyor topları.
Kenara gidiyor yardımcısının yanına. Joshua King. Orada ısınırken sarı kart gördü Joshua King.
<laughs> Ne alaka lan?
Avrupa Ligi'nde bugün
Ne yapmış olabilir yani? Hakeme bandit mi attı lan? Ne yaptın lan?
gollere imza atan Szymański yaptı ortayı, karşıladılar. Fred.
Şuraya Ferdi'ye.
Ver Ferdi'ye, ver Ferdi'ye.
Ferdi vur lan.
Gelişine şut.
Ferdi. Ferdi!
Gol! Ananı
Ananı
Üst ağlar.
satayım.
Bu performansa bu da gol olsa çok güzel olacaktı.
Sevgilisi mi lan?
Evet. Nereden bildin?
<laughs> Allah belki. Ferdi kim diyor?
Abi bir de kameramanlar da iyi
Uzak direğe plasesi.
Ya.
Çok iyi düşündü
görüyor ha.
Girlfriend diyor.
Ferdi.
Aferin Ferdi diyor.
Top üst ağlarda kaldı.
Ali Koç.
Oosterwolde.
Ben Ferdi ve Sacha Boey'in gitmesi taraftar değilim biliyor musun kanka?
Ama bizde değiliz de ee, büyük kulüpten teklif gelirse Ferdi gidecek.
İrfan Can. Tadic'i düşürdü. Şulek geldi oraya. Şulek.
Mesela kaç milyona?
Fred bastı, alamadı Ofori.
Kesin yani.
Döndü Ofori.
Sacha da gidecek de.
Boşluklar var. Dikkat
Sence
Onu bilmiyorum da.
etmesi lazım.
kaç milyona gitmeli yani? Hani bu topçuları gözden çıkartmak için kaç milyonu kabul etmeliyiz sence?
Çok risk alıyor ikinci yarıda. Çok kalabalık bir şekilde ceza sahamıza doğru gelmeye başladı.
Abi fiyat biçemiyorum ki ya. Süper Lig'de oyuncuların değerini hep düşürüyorlar ya.
İşte ondan bahsediyorum.
Oosterwolde.
Şimdi ben bugün soruyorum mesela, tamam mı?
Djiku.
Başka mesela arkadaşlarıma soruyorum. Ben Galatasaraylıyım.
Fred.
Galatasaray arkadaşlarıma soruyorum mesela. Sasha'ya otuz milyon verseler gönderirim. Niye abi niye?
Djiku.
Sacha Boey gibi bir topçu bugün diyelim ki Ajax'ta ya da ne bileyim Napoli'de oynayan bir topçu olduğunu varsayalım, tamam mı?
Son yarım saate gireceğiz Oosterwolde.
En az altmışa gider.
Fred. Ferdi içi, içeri kat etti Ferdi.
Değil mi? Bak bundan bahsediyorum. Biz niye otuz?
Şimdi
Hadi.
Oo!
Ferdi.
Hadi.
Dzeko. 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 Direkten döndü.
Aman vur vur vur. Tadiç.
Tadic. Yine savunma.
Hadi lan. Gol gol.
Oo! <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Ve gol. Ve gol.
Aha diğer maç başlamış bizim dolu böyle.
üç sıfır. üç sıfır oldu.
Oğlum nasıl kaçırdık lan bunları biz?
İyice rahatlıyoruz artık.
Şu, ay, gol oldu tamam da yani. İki...
Vallahi ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ferdi neler yapıyorsun öyle? Yine her şeyini verdi.
<laughs> Güzel güzel.
Harikasın Ferdi.
Dakika altmış üç sıfır. yirmi dakikada bir tane attıysak otuz dakikada iki tane beş sıfır biter.
İçe kat etti. Dzeko'ya muazzam bir pozisyon hazırladı.
Ya ilk pozisyonda direğe nasıl becerdin onu?
Edin Dzeko direğe takıldı.
Ama Ferdi ne güzel pas attı ya.
Tadic savunmaya takıldı.
Şuradaki asisti
Dzeko bitirdi.
Şunu nasıl kaçırıyorsun ya?
mahvetti ya.
İrfan da boş kale, şey İrfan diyorum.
İşte Tadic'in vuruşu.
Tadiç de boş kaleye atamıyor.
Takaç bu kaçıncı kurtarıcı? Ters ayakta kaldı, ayağıyla çıkarttı Takaç. Kaleciyi yatırdı, direğe takıldı Dzeko. Takaç ayağı burada uzamış. Dzeko
Attığımız gol bile
Ama şu topu da iyi çıkarmış kaleci la.
kanka attığımız gol bile saç baş yolduruyor ya.
atmaya devam ediyor Edin Dzeko.
Ben delireceğim, <laughs> böyle bir şey yok ya. Diyorum ya kanka gerçekten ben ara vermek istiyorum. <laughs> Şu maçta bitsin.
Bu sezon toplamda yirminci gol katkısı oldu kaptanın.
Mesela Karagümrük, Galatasaray Karagümrük maçı olsun, Sivasspor maçı olsun. Gerçi Sivasspor ta Ocak'ta oynanacak da. Karagümrük, Karagümrük'ten sonraki maç.
Ofori.
Oosterwolde alırsın bravo.
Oosterwolde geldi, taça gönderdi.
En güzeli sakin.
İzlemeyi bile düşünmüyorum yani.
Fırtına gibi başladık ikinci yarıya.
Yorgunum kanka. Gerçekten yani Avrupa maçları olsun, Galatasaray Lig'deki gitgelleri olsun beni yordu.
Şulek. Ofori. Ofori çekti. Adım adım bir üst tura gidiyoruz. Szymański.
Abi üst tura gidiyor.
İrfan'ı düşündü. İrfan
Aha!
Aa!
yerde kaldı.
Allah aşkına İrfan.
İrfan Can Kahveci.
Ne olursun İrfan.
Hadi İrfan dur.
İrfan gidiyor. İrfan ceza sahasına girdi. Pas opsiyonlarına baktı. İrfan.
Oo, hat-trick mi?
Gol! Bir gol!
İşte bu ya.
Edin Dzeko.
Abi Dzeko'ya gelince ben korkuyorum atamayacak
Edin Dzeko dublesini
<laughs>
diye ya.
yaptı.
Vallahi billahi ben de korktum. Ben İrfan dedim ki herhalde.
Ama İrfan Can Kahveci ve onun
Aha kral giriyor.
Kim hangisi?
asisti burada
Kim?
King kral.
altı çizilmesi gereken nokta.
Sarı kart oğlum bu. Şimdi size içeride sarı kart görüp de dışarıda hiç çıkmasın.
Harika bir sezon geçiriyor İrfan bu sezon. İnanılmaz bir performans. Harika bir defans, savunmanın hatası bakın.
Abi çok iyiydi İrfan be.
Aldı burada İrfan.
İyi sürdü ha.
Sürdü topu, rakip yer alanın tamamını kat etti. Baktı önü kapandı, çekti asiste gitti.
Baksana topu ayağına iyi tuttu. Tam da köşeye iyi nasıl beceriyor ben anlamıyorum ha.
İrfan Can Kahveci. Ağırlıklı olarak Süper Lig'de kullanıyordu onu.
Şu pozisyon halı sahada olsa kanka out.
<laughs>
İsmail Kartal bugün mutlak galibiyetle fark lazım.
Halı sahada yanalara giden her top out kanka.
İlk on birde başladı.
Onu söyleyeyim.
O da üzerine düşeni yapıyor.
Dışarıdan girdi kanka, dışarıdan girdi.
Kariyer sezonunu yaşıyor.
Bak
Osayi.
Muazzam bir kalite.
ben sana dedim kanka, o sahayı Adele atınca gider.
Evet,
Belki yarım saat sonra
Yo o
Osayi devam etmek istedi.
çıkıyor ama.
bilerek şey yapıyor
Çıkmak
<laughs> Yo
kanka.
istemedi.
yo canım, yarım saat olsa da o Adele gitti bak, tutarak çıkıyor, görüyor musun?
Aslında İsmail Kartal onu ilk yarının sonunda alacaktı. Şimdi kenara geliyor Serdar Aziz.
Yalnız, yalnız düşünsene. O sahayı seksen dokuzda çıkartıyormuş. Süreyi eritmek için ben diyormuşum ki kanka yirminci dakikada Adele attı ya, o yüzden çıktı.
Ve İrfan. Kenara gelen diğer isim İrfan Can Kahveci.
E, Osayi.
İrfan?
Ha Ferdi sağa geçti. O zaman Serdar ortaya geçti.
Joshua King girecek.
Tamam.
Tabi oğlum
Konferans Ligi golcüsü
Doğru,
Oosterwolde solda.
girecek.
sola geçti evet.
Bir gol de senden bekliyoruz Joshua King.
İrfan niye çıktı ki ya? Lig için mi çıkardı yine acaba?
İrfan alkışlarla kenara geldi.
E kanka yeter daha ne yapsın oğlum? Dördü.
Bence lig için çıkardı.
Skoru bulduk yani.
Emre'yi almıyor ya. Abi Emre şey mi listede var mı şu an Emre?
Emre'yi bilmiyorum da bence yani Cengiz'e verdiği şansı Emre'ye vermesi, vermemesi çok garip bence kanka.
Tırnava başlayacak maça yeniden.
Evet.
Jelikovic.
Cengiz yani
Serdar Aziz, Ferdi sağa geçti.
Ha, ne dedi? Bir tane atalım açılacak takım.
Böyle bir oyuncu işte. Yani her teknik adamın, milli takımda burada her teknik adamın isteyeceği tarzda bir oyuncu.
Bak şuna bak ya. Ferdi'ye bak ya. Adam her yerde oynuyor ya. Ofansif orta saha, defansif orta saha, sağ bek, sol bek.
Her maçta yüreğini ortaya koyan, pek çok pozisyonda oynayabilen,
Bak sizin Boey'un bu özelliği yok işte.
şimdi de sağ
aynen tam onu diyecektim.
Bek, sadece sağ.
Onu diyecektim.
kanat savunmasına geçti.
Tam onu diyecektim.
Sağ çizgiye geçti Ferdi Kadıoğlu.
Yani Ferdi ile Sacha Boey desen ki bana Ferdi mi Sacha Boey mi? Kardeş desen, tamam mı?
Evet.
Oosterwolde solda, Serdar Aziz
Bek olarak bakarsam, bek olarak bakar, bakarsam Sacha Boey. Ama bütün olarak bakarsam Ferdi.
sağ iç stoperde.
Neden? Sağ bek oynuyor.
Hasan faul, serbest vuruşu verdi maçın hakemi.
Sol bek oynuyor. Yani daha çok yerde aynı performans verebiliyor, anladın mı?
Ludogorets Nordsjælland maçı da sıfır sıfır devam ediyor.
Ama şu an ligde de en iyi oyuncu topçu Ferdi diyorlar mesela.
Ekranlarınıza geliyor.
Ya o tartışılabilir kankam da.
Biz lider çıkıyoruz bu senaryoda.
Hani şeyden söylüyorum. Ferdi'yi Sasha'nın önüne iten e, tek faktör demek istemeyeyim de yani büyük faktörlerden birisi daha çok opsiyonu olması yani.
Ferdi, İsmail,
Pozisyon opsiyonunun daha fazla olması.
Oosterwolde faul yaptı rakibine.
Bir de kart ver hoca.
Kart çıkacak.
Seversin. dört sıfır öndeyiz ya.
Sarı kart Oosterwolde. Kelvin Ofori'nin dar alanda Bir avantajı var.
Şurada hiç gerek yok bence kart şey.
Bu sarı kartı zaten gerek yok kanka da.
Taktik avantajı var.
Yani e, yok.
Oosterwolde her ne kadar atletizmi gücü üst düzey bir
Faule de gerek yok.
Faule bile gerek yok.
oyuncu olsa da ikinci sarı kartı gördü.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Maçın başından beri yani kıyasıya oynayan, sert oynayan bir Spartak Tırnava takım var.
Željković, Juric,
Onlar bir sarı kart gördü, biz üç sarı kart gördük. Yani ısınan oyuncumuz bile sarı kart gördü.
Hakemlerin de bu huyu kötü işte abi.
Željković.
Deplasman takımına biraz da olsa şey yapıyor.
Yani.
Son yirmiye girdik.
Kolaylık sağlıyor.
Baskımız var. Top bizim, taç.
Ah, adam topa vuramıyor. Bize sarı kart veriyor.
Serdar aldı çizgide, Ferdi var. Attı Ferdi'ye, önünde Tadic.
Aferin lan.
Ferdi çevirdi.
Oo!
Dzeko vuramadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Allah'ım ben burada kafa vuruyorum. Nasıl vuramıyorum o kafayı ya?
King yetişti o topa. Ve Cengiz Ünder onun da eski formunu bulması, eski formunu yakalaması Avrupa serüveninde Fenerbahçe'nin çok önemli.
Fener'in bu sene takımda bulundurmaması gereken iki topçunun ikisi de girdi kanka. Benim şahsi görüşüm. Yani Umut Nayır bilmiyorum. Cengiz'i de gerçekten
Ben hala Cengiz'i niye aldık onu da anlamış değilim.
Tırnava'da da Juric'in oyuna girdi.
<laughs> kanka. Bak kanka ne beni sinirlendiren ne biliyor musun?
Son on beşteyiz.
Bak Fenerbahçe bizim de bir Kerem Aktürkoğlu'muz olsun diye belki de o, o tarz bir
Abi Em
Serdar
oyuncumuz
E- Emre var zaten sakat
kapatmaya çalışıyor Bernat'ı.
bak mesela
bile ya.
Bernat açtı ayaktan, kaptırmadı.
o tarz bir oyuncumuz olsun diye gitti on beş milyona Cengiz Ünder'i aldı. Bizim Galatasaray taraftarı ben bile bazen eleştiriyorum evet.
Elle oynama beklentisi. Out kararı.
Yani bu Kerem'in bu kadar üzerine gidilmesinin
Mor ve Çiku arasındaki ikili mücadele.
bence mantıksız olduğunu düşünüyorum kanka.
Top dışarıya gidiyor, out.
Amaçsız olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten söylüyorum bak.
İrfan Can Eğribayat oyunu başlatacak.
Kerem'i savunduğum için değil. Evet hata yapıyor ama ya o zaten kanka yanlış anlama da e Kerem her bulduğunu atsa zaten Galatasaray'da ne işi var ya bu çocuğun?
Grupta artık son on beşlere giriyoruz. Bulgaristan'la golsüz eşitlik. Burada dört sıfırlık üstünlüğümüz. Çok istediğimiz, arzuladığımız grup liderliği için her şey yolunda.
Ben de isterim atsın. Kopenhag maçında önüne düşen topu out'a vurdu. Atsın ben de isterim. Ama uuu gitsin Kerem şöyle Kerem yani bu böyle olmaz.
İrfan Can Eğribayat,
Ha
Bunu
Fred,
gidiyormuş açıklama yapmış. İtalya'dan istiyorlarmış.
bunu sizin taraftarlar mı diyor?
He kanka kendi taraftarımız ya.
Çiku,
E, United'da atarken Kerem'den iyisi yoktu.
He tabii işte onda mı? Çocuk atınca bir şey yok kaçırınca.
Serdar Aziz,
Biz daha Cengiz'e bir şey
Fred aldı çizgide,
Mesela anladın mı?
diyemiyoruz mesela.
Anladın mı?
Oosterwolde, şimdi aldı Oosterwolde, sakladı topu, geçti rakibini.
Bundan bahsediyorum ben. Hadi lan.
Oosterwolde, Umut içeride, Oosterwolde çevirdi, Ofori'de kaldı.
Bu çocuk uzun top oynamasın ya.
Köşe vuruşu bu Spartak Tırnava'nın.
Oğlum ben dört dedim diye dörtte bırakmanız gerekmiyordu ya.
yetmiş yedinci dakikadayız.
Atın ya.
Yusuf girecek oyuna birazdan.
Yani benim söylememle yapıyorsanız tamam altı atın da biz de yani gerçi altı attınız da.
Bernat topun gerisinde.
<laughs> Kanka. O ne kim lan o girecek olan? Bartu mu?
İşaret geldi. Bernat baktı içeriye.
Defans. Altyapı oyuncusu.
Bernat yaptı ortayı. Çiku sarı kartı da vardı.
Gerçi altı yediniz de.
Kenara geliyor.
Fenerbahçe'de Yusuf girecek oyuna.
Kanka.
Serdar.
İsmail Kartal gibi maç izliyor anasını satayım.
Yusuf.
Vallahi doğru diyor. Evet, faulmüş.
Geçen ben maç izliyorum tamam mı?
Tüm oyuncularıyla Tırnava geldi. Ceza sahamıza doğru.
Icardi Icardi düşüyor tamam mı bir yerde.
Artık bir prestij golü peşinde Spartak Tırnava.
Ben de penaltı bekliyorum.
Prochaska sert bir top gönderdi içeriye.
İşte evdekiler diyor ki bir şey yok falan diyor. Ben de diyorum ki Icardi boş yere atmaz kendini yere diyorum tamam mı?
Željković. Çevirdi Željković Cengiz.
Şöyle izliyorum pozisyonu.
Cengiz'den Ferdi'ye.
Şöyle yaptım.
Ferdi aldı.
Tek, tek, ki, ki.
Ferdi verdi pasını. Joshua King. King yetişti. Çok kuvvetli. King gidiyor.
Szymański, Szymański!
Szymański attı la, Szymański la.
King gidiyor. King verdi pasını. Kontrol olmaz.
Allah belanı vermesin ya.
İnanılmaz.
Ayak kaydı, ayak kaydı.
Bu gol kaçmaz. Yani Ferdi orada yine her şeyini verdi. Hazırladı pozisyonu. Beşinci golü kaçırdık.
Bak. Kral gol atamadı be la.
Fenerbahçe grup lideri olarak bir üst turda. Ne demiştik?
Şükür.
Bu sene Avrupa'da hayallerimiz büyük.
Şükür.
Yolumuz uzun.